Sultan Abdülaziz tahttan indirildikten birkaç gün sonra öldürülüyor. Fakat orada bir Çerkes Hasan vakası var. Çerkes Hasan gidiyor. Aslında o çok önemli bir hareket bana göre. Eğer Serasker Hüseyin Hamit Paşa yaşasa tam bir diktatör olur.
Tabii canım.
Serasker Hüseyin Paşa'yı öldürüyor.
Darbenin liderini birkaç gün sonra.
Darbenin liderini öldürüyor. Daha sonra beşinci Murat, o da psikolojisi bozulunca ikinci Abdülhamit geçiyor.
Hadi o da bir darbe.
İkinci Abdülhamit'in ömrü boyunca en büyük korkusu bir darbeden uzak durmaktır. Yani çünkü şeyi gibi, Abdülaziz gibi, amcası gibi darbeden hmm. kaçınmak için her şeyi yapmış adam. Yani hükümdar otuz üç yıl uzak tutmuş, önlemiş, darbe teşebbüslerini önlemiş, saray baskınlarını önlemiş. Fakat artık sonunda bin dokuz yüz sekizde bu sefer İstanbul'dan olmuyor darbe. Makedonya dağlarında dağa çıkmalar başlıyor.
Makedonya'da.
Enver Paşa, Resneli Niyazi ve üçüncü Ordu Abdülhamit'e meşrutiyeti ilan ettiriyor.
otuz bin Mart.
Ardından da evet
Tam bizim bulunduğumuz yere geliyorlar değil mi?
Burası.
Burası.
burası o karargahları.
Tam bulunduğumuz yer. Karargah burası. Topçular burada.
Topçu birlikleri burada.
otuz bir Mart hareketin ayaklanmasından sonra da Hareket Ordusu İstanbul'a geliyor. Abdülhamit tahttan indiriliyor. Bu da bin dokuz yüz dokuzda.
bin dokuz yüz sekiz. dokuz.
Ve orada da şudur. Üç, üçüncü Ordu Makedonya'dan, ikinci Ordu Edirne'den hareket ediyor. İki ordu birden geliyor. Ve
Murat o orduların e, bandını dinletmişti değil mi?
Hmm, şeyin.
ha işte onu söyledim de geç kaldık.
Bulamadım, ne yaptığımı şey yapamadım. C D'leri tasnif etmedim.
Şey, Yeşilköy'de toplanmışlar, hemen girmiyorlar. Orada görüşülüyor, siviller falan da gidiyor ve Yıldız'a doğru harekete geçiliyor.
Fakat otuz bir Mart hakkında yüz bir sene geçti. Hala pek bir şey yok yani. Hala yok.
Yani şimdi mürteci ayaklanması mıdır denir ya, din.
Karanlık.
Dinle ilgisi yok. Şey midir? İttihatçıların Abdülhamit'i devre dışı bırakmak için yaptıkları bir provokasyon mudur?
Karmakarışık bir şey hala yok.
Yoksa ee, bir tezde şu, küçük rütbeli subayların çavuşlar ayaklanmasıdır. Mesela bana en mantıklı gelen o.
Evet, en mantıklı odur zaten.
Öyle bir şey var. Öyle bir şey var da.
Çünkü şey yapmışlar, İttihatçılar alaylı subayları bayağı dışlamışlar. Yani ve orada genelde ayaklananlar e, çavuşlar. Fakat işte dediğim gibi aynı bir meşru kılıf bulman lazım. Hemen dini dayıyor adamlar oraya, yani din yüzünden şeriat isteriz vesaire diye o şeyler var biliyorsun. Resimler var ya otuz bir Mart'ın e, Ayasofya'nın önünde toplanmışlar vesaire de.
Ha, ha, ha.
Tabii orada şey de var, İttihatçıların suçu da var. Hasan Fehmi'yi vuruyorlar, gazeteciyi. İşte orada tepki patlıyor. Ya, o cenazenin fotoğraflarını gördüm ben.
Evet.
Mahşeri bir kalabalık.
Evet.
Yani şeyden başlamış, Sirkeci'den.
O zaman İstanbul'un nüfusu kaç düşün yani. Ona orantılarsan müthiş bir kalabalık var.
Öyle. Sir, şeye kadar, e, Sultan Mahmut Türbesi'ne kadar. Ama işte o kalabalık daha sonra ortada görükmüyor.
Görünmüyor.
Yani hareket ordusu geldiği zaman.
Hep öyledir ama. Ya hatırla işte Menderes'in İzmir mitingi.
Yani doğru.
iki yüz bin kişi var o zaman İzmir'in de. Kısa süre sonra darbe oluyor. Bir şey yok ki, kimse yok ortalıkta.
Benim en merak ettiğim, ben onu büyüklere de sordum. Ya Menderes asılıyor, o kadar seveni var. Bir kişi mi karşı çıkmadı? Yani yok. Bir kişi ya, bir kişi, bak fazla bir şey istemiyorum. Bir kişi, yani bir kişi çıkar.
Bir kişi. Bir ferdi vahit.
Ha yani Konya'dan, yani orada baş kaldır. Bu bile olmamış ya. Ya yani bu, bu kadar enteresan bir şey.